Ay bu Muhittin'i en sonunda döveceğim ya. Şuna bak ne hale getirdi beni. Ay resmini çektim, iğrenç. Ay ne yaptım ben bunu ya? Ay nereye koydum, Instagram'a attım. Yanlışlıkla.
Anne, niye Instagram'a sakallı fotoğrafını attın? Herkes o senin amcan mı diyor.
Göksin sil hemen şu fotoğrafı. Nasıl silindiğini bilmiyorum. Çabuk ol. Herkes görmeden çabuk.
Oo, bir beğeni de benden gelsin. Ha, toplamda 6 kişi beğenmiş. Bunun formülü ne ya? <laughs> Söyle de ben de kullanayım.
Buraya gel çabuk, baş belası.
Yakalasana. <laughs> Sakallı beni yakalayamaz. Sakallı beni yakalayamaz. Sakallı beni yakalayamaz. Sana doğum gününde tıraş köpüğü alayım. <laughs>
Arkadaşlar benim ailem böyle tuhaf, kusura bakmayın. Bu arada ablam hala görünmüyor. Bir haftadır kayıp. Bakalım bu bölümde neler olacak. Abone olup like atmayı unutmayın. Hadi başlıyoruz. Of ya, tam bir hafta oldu. Ablam hala yok. Onu çok özledim ya. Acaba ne yapıyordur dışarıda? Çok merak ediyorum.
Ah Sıdık ama of, ne yapıyorsun acaba dışarılarda ya? Zaten zayıftın kızım, iyice zayıflamıştır şimdi.
Günaydın millet. İlk defa tuvalete gittim ve kokmuyordu. <laughs> Güzel bir şeymiş ya. Ayrıca Sıdıka'nın odasından da hiç koku gelmiyor.
Ay beni biri arıyor ya. Bu ne, 155. Hiç de böyle numara görmemiştim kısacık. Kim ki bu? Ne? Sıdıka mı bulunmuş? Sıdıka! Hemen geliyorum.
Oley oley, ablam bulunmuş. Oley oley.
Hay benim şom ağzıma ya. Bir daha kaybolursa ağzımı açmayacağım valla. Bir hafta ne güzel tatil yapmıştım.
Hey adamım, buranın asayişi benden sorulur. Ben buranın şerifiyim. Meksika'daki görevimden sonra buraya atandım.
Bu adam ne konuşuyor böyle ya? Nerenin şerifiymiş? Şerif abi sen misin? <laughs>
Adamın ismi Şerif'miş be. Karıştırma sen. Şerif emmi. He şşt, şşt. Şerif emmi sana diyorum be. Kızım nerede artık göster ya.
Şerif emmi değil, Şerif Lloyd benim adım. Ayrıca kızınız çok vahşi. 3 kere beni paçamdan ısırdı.
Kızımı göster.
İşte kızınız burada. Resimdekiyle aynısı. <laughs>
Bu ne be? Bu bildiğin ayı.
Yanında da buna benzeyen bir tane daha var. Belki de odur. Oraya gidip baksak iyi olur dostum.
Gelin gelin arkadaşlar, bizim ayı burada. <laughs> Sıdıka, yan tarafa ikiz kardeşini koymuşlar. Konuşmak ister misin? <laughs>
Hamburger. Ayı. Uga buga. Uga buga.
Bu vahşi yaratığı aldığınız için teşekkür ederiz. Ayı zaten korkmuştu biraz. Sizi bir daha burada görmek istemiyorum adamım.
Görüşürüz Şerif emmi. Ablamı bulduğun için teşekkür ederiz.
Benim adım emmi değil, Lloyd. Bak şimdi sana Meksika'daki günlerimi anlatayım.
Meksika mı? Hadi kaçın kaçın. Eski günlere girdiyse çıkamayız.
Ay güzel kızım. 150 kilodan 149 kiloya düşmüşsün. Ne kadar zayıflamışsın, kıyamam.
Uga buga. Uga. Uga buga buga buga.
Aa, ablamın dili tutulmuş. Baksana konuşmayı unutmuş.
Uga buga. Ahmet Ahmet.
Abut be! Abut!
Bu ayıcığı niye aldık ki ya? Zaten dışarıda yaşamaya alışmış. Baksana özüne dönmüş. <laughs>
Al güzel kızım, sana 25 tane burger aldım. Doymazsın da 25 tane de sipariş verdim.
Ne? Hamburger mi? Hamburger. Hamburger çok özledim ya. 20 tane de lahmacun istiyorum ya.
Abla sen bir haftadır kayıptın. Nerede yaşıyordun anlatsana, çok merak ettik.
Ah ah! Küçük sıska mor saçlı kız, neler yaşadım neler, bak dinle.
Uga buga.
Bırak beni kıllı. Sen beni nasıl kaçırırsın? Şimdi en büyük silahımı kullanacağım. Koku gaz bombası. Ne oldu? Gazımdan zehirlendin değil mi? O da kimse yapamaz. Aa, pis koku.
Uga buga. Uuu.
Vay be, seni tebrik ederim kıllı adam. Benimkinden uzun sürdü he. Kokusu da benimkinden daha ağırmış he.
Uga buga bi uga buga bi bi uga uga buga bi uga.
Çok konuşma be kıl adam, hadi bunu da yap da görelim ya. Benim adım Sıdıka. Yo yo, kıllı adam beni geçemez. En güzel ben gaz çıkarırım. Benim adım Sıdıka.
Uga bi bi uga bi uga bi bi uga bi uga buga bu bu uga buga bi uga buga bi.
Yakışıksız kıllı beyefendi. Size kanım çok ısındı. Size teyze diyebilir miyim? Hey kıl adam, bu ne kadar büyük bir köpek ya. Yoksa Sivas Kangalı mı bu?
Uga buga bin üstüne uga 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 buga uga uga de.
Yardım edin! Nereye götürüyorsun beni be? Bıraksana! Sonra işte o köpek beni düşürdü, tamam mı? Sonra kendimi böyle bir yerde buldum. İşte kıllı teyzeyle bir hafta yaşadım öyle.
Piş, piş. Ya Sidika, karga sesinden bir uyutmadın kardeşim ya. Git babamın tıraş takımlarını al da tıraş ol. <laughs> Ben gidiyorum.
Aa abla, ben seni ilk insan biliyordum ama senden bir tane daha mı varmış? Çok şaşırdım. Neyse ben çamaşırları atıp yatacağım. Görüşürüz.
Anne! Benim lahmacunlarım nerede kaldı ya? Bak sinirleniyorum yine.
Kızım şiştin iyice, daha nereye yiyeceksin? Bak patlayacaksın, korkuyorum.
Lahmacun yiyeceğim. Getirmezsen seni yerim. Hemen getir, sinirleniyorum. Bak çok sinirleniyorum. Lahmacunlar benim. Lahmacunlar benim.
Ay beni yeme, tamam getiriyorum hemen.
Abi çok kokuyorsun artık, dayanamıyorum. Şu üstteki kıyafetleri çıkar bir yıkayayım artık lütfen.
İyi de Göksin, bunlar benim üstüme yapışmış, çıkmıyorlar ki. <laughs> Hemen kokumu severim Göksin, doğal parfüm. <laughs>
Of abi ya, senin terin kokuyor, ablamın da gazı kokuyor. Bıktım artık ya, ben gidiyorum yatmaya.
Şimdi bana söyler misin kim o sakallı adam? Aa, benmişim be. <laughs>
Ho ho ho, mutlu Noeller.
Ne oluyor ya burada? Hey sen kimsin ya? Teyze sen misin kıllı teyze? Baba sen mi geldin ya?
Ho ho ho, senin bu saatte ayakta ne işin var evlat?
Evet hırsız var. Görürsün sen şimdi beyaz sakallı hırsız. Anne yetiş yetiş, hırsızı yere serdim. Bir vurdum var ya anne.
Ne oldu Sidika, gece gece ne bağırıyorsun böyle?
Anne bu dayı var ya sakalından da utanmıyor. Gelmiş gece gece hırsızlık yapıyordu, tamam mı? Ben de mutfağa indim böyle, ben de ki sen kimsin dedi. Ben de geldim anne buna bir kafa attım var ya, dedim sen bana karışamazsın dedi ya.
Abla o ne? İnanamıyorum sana. Sen altını mı bezdettiriyorsun?
Evet Göksin, ben altımı bezettiriyorum. Sen bezettirmiyor musun? Bu hediyeler de neymiş böyle ya, bir bakayım. Vay be neler neler var ha.
Ay abla altına mı yaptın? İğrenç. Midem bulanıyor.
Sidika ben sana demedim mi altındaki bezi çıkar yenisini tak diye kızım?
Anne ya çok kirlenmedi o kadar ya. Birazcık dışarı çıkmış dolmuş ki. Hem ben burger alıyorum o paralarla. Beze o kadar para verilir mi ya?
Abla ya Noel Baba'yı da vurmuşsun. Ne yaptın sen? Kaldıralım adamı.
Noel mi? Ama bunun elleri var. Göksin senin kafan hiç çalışmıyor ha. <laughs>
Ho ho ho, kızım vurmandan değil de kokundan bayıldım. Bu nasıl bir koku ya?
Ablamın yaptıklarından dolayı özür dileriz Noel Baba. Sen bize hediye getirdin mi?
Ay sen hediye falan mı getiriyorsun Noel Baba? Bana 3-5 ateşle be, olmazsa pırlanta falan isterim.
Ho ho ho, beni dövdüğünüz için size hediye yok. Kızım sen de ne bakıyorsun suratıma bönbön?
Bana hamburger ver. Bana lahmacun ver. Bana sosisli ver. Bana pasta getir. Hamburger. Hamburger ver bana.
Ho ho ho, hayır. İmdat!
Vay be. Yaşlı amcanın köpeklerine bak, uçuyorlar ha. Vay be, hiç böyle bir şey görmedim. Demek uçan kangallar da varmış.
Ablacığım o geyik geyik. Kangal değil, karıştırma sürekli.
Ne oluyor burada ya? Bu koku nereden geliyor? Pardon, ses nereden geliyor ya böyle? Bir de koku da var ya tabii.
Abi ablam Noel Baba'yı dövdü. Bir de altına yapıyormuş biliyor musun? Bir de sızdırmış. İğrenç.
Sıdıka, benim bilgisayarda yalan oldu desene. Sen var ya bu sene çok kötü günler geçireceksin Sıdıka.
Eyvah abim bir yıldır bu bilgisayarı bekliyordu. Şimdi alamayacak. Bakalım ablama neler yapacak, çok merak ediyorum ben de. Arkadaşlar bu yıl bizlere destek verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni yılda umarım ailenizle çok güzel zamanlar geçirirsiniz. Bizlere destek olmak için abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.
Bir kız kalbi masum saf, hayalleri var ama yolunda tuzaklar. Bir üvey anne, bir üvey abla, zalimce yükler sırtında hiç durmazlar. Ama Göksin pes etmez, hayalleriyle yürür. Gözyaşları içinde umutları büyür. Göksin güçlü kal, kalbinde bir yıldız var. Karanlıklar içinde ışığınla parıldar. Gözyaşları akarken umudun hep yanındadır. Güzel günler gelecek, sabırla bekleyenindir. Babasının